Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Yemin dizisinden Gülperi ve Emir'in yepyeni muhteşem görüntüleriyle geldim. Umarım beğenirsiniz. Eğer siz de Yemin dizisini seviyorsanız ve bu tip videoların devamını istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Dizimizin yeni bölümünün çıkmasına da bir gün kaldı. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Yine heyecan dolusu muhteşem bir bölüm olacak. Sakın kaçırmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.